Bugün herkes kendi ölüsü için şehit diyor. Şehit kimdir? Peygamberimize sormuşlar, şehit kimdir ya Resulallah? Irkı uğrunda, kendi ırkı uğrunda savaşan, ölen şehit mi? Hayır demiş. Ganimet için? Hayır demiş. Şan şöhret için savaşan? Hayır demiş. Kimdir demişler şehit? Demiş ki Allah'ın kelimesi ne yüceltmek, yani la ilahe illallah'ı yüceltmek, dünyaya hakim kılmak için savaşanlar yalnızca şehittirler. Allah'ın kelimesini yüceltmek için savaşmıyor, kendi ırkı için savaşıyor. Irkçılık yapıyor. İslam bunu şehit kabul etmez. Kalbini bilemeyiz. Devletler kendi askerini, polisini şehit kabul eder. Bir sivil vatandaşı öldürse onu şehit saymazlar. İslam'a göre o şehittir. Allah için Allah'ı savundu, İslam'ı savundu ve o yüzden mesela öldürüldüyse sivil de olsa şehittir. Devlet sivili şehit saymıyor. Ve mesela sizi bir kafir öldürse Müslüman olduğunuz için sizi şehit kabul etmiyor devlet. Ama Allah'ı inkar eden bir asker, polis bile olsa onu şehit kabul eder. Yani devletler niye böyle davranıyor? Şehit kabul ettiği zaman ona maaş bağlayacak. Resmi prosedürleri var. Onun için onun dinine, imanına bakmıyor. Yani ne için savaştı, Müslüman mıydı, ateist miydi ona bakmıyor. Diyor ki bu devlet yolundaydı ve ben buna maaş vermek için şehit sınıfına sokmalıyım. Ailesine maaş vermek için yani. Şehit saymalıyım. O gözle bakıyor devletler. İslam böyle bakmaz. İslam onun kalbine bakar. Kalbine biz bilmeyiz. Allah'a havale ederiz. Kim şehittir, kim değildir Allah bilir. Biz kaideyi söylüyoruz. Kaidesi budur. Allah'ın kelimesi. La ilahe illallah'ı, yani İslam medeniyetini yeryüzünde hakim kılmak için savaşan, mücadele edenler öldürülmeseler bile bir nevi şehittirler. Tıpkı mesela depremde ölen de bir nevi şehittir. Haksız yere zulmen öldürülmüş olan bir nevi şehittir. Şehitler derece derece. Mesela salgın hastalıklarda ölen bir nevi şehittir. Asıl şehitler demin söylediklerim. Bunlar daha düşük derecede olan şehitler.
Bu şekilde kabul edilebilir. Ben kaidesini söylüyorum ama kalbini bilemeyiz. Birisi şehit olur, aynı teşkilattadır, aynı cemaattedir, aynı görevdedir mesela ama birisi şehittir, biri değildir. Birinin kalbi başka şeylerle doludur, birisi ise İslam için mücadele etmektedir. Allah herkesin kalbini bilir. Devletin bakışıyla İslam'ın bakışı aynı değil yani.